Merhaba arkadaşlar, Ecrin'in Oyun Zamanı'na hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün değişik bir giriş yaptı, yaptık. Eskiden e, merhaba arkadaşlar, Ecrin'in Oyun Zamanı'na hoş geldiniz diyorduk. Ama bu sefer birazcık daha coollaştırdık, yani havalandırdık öyle. Evet arkadaşlar, bugün geçen videomda söylemiştim. Pardon Barbie'cim, elini çeker misin? Evet. Geçen videomda şöyle... Evet. <laughs> Bunu sabitlemenin yolunu bulamadım ama arkadaşlar pratik bir yol. Şöyle büyüyüp küçülebilen, tabii benim gibi sonuna kadar çıkarmayın. Böyle açılabilen, içine bir sürü eşya konulabilen büyük bir valiz göstermiştim size. Şimdi bu biraz büyük gelmiş size. O yüzden bugün de küçük valiz yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir tane ilaç kutusuna yapacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz arkadaşlar, bir e, kalın yani büyük pipet, bir de küçük pipet. Rengi fark etmez. Ben de sarı ve yeşil vardı, onları kullandım. Ee, biraz küçük boncuklar, ben pembeyi tercih ettim. Pembeyi seviyorum. Bir adet tirit, bir adet kutu. Ee, boyalar, e, sulu boya, guaj boya istediğinizde kalem, e, keçeli kalem daha iyi oluyor. Bunu keçeli kalemle boyamıştım. Ben kumaşla yapacağım için arkadaşlar, E, kumaşla üstünü istediğiniz gibi boyayabiliyorsunuz. Mesela bunu da kumaşla yapmıştım. Üstüne bir tane doğa resmi çizdim. Mesela ağaçlar falan. Evet. Ben önceden hazırladığım kumaşlarım var. Eski bir kıyafetten bunlar. Şimdi bunları boyutuna göre kestim. Etrafını kaplıyoruz arkadaşlar böyle. Şöyle. Her tarafını kaplayacak kumaş. Altının, yani tekerlekleri takacağımız kısmı kaplamanız önemli değil. Şimdi yarım yamalak göstereyim ben size. Şöyle. Hemen kaplayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, yapıştırıcıyla yapıştırıyorum. Siz daha sağlam olmasını istiyorsanız silikonla yapın. Ama ben silikonla denediğimde buralarda izleri, kabartılar kalıyordu. O yüzden yapıştırıcı, yani kuvvetli bir yapıştırıcınız varsa öyle olur. Biraz hızlı konuştum. <laughs> Evet arkadaşlar, artık korona biraz geçmeye başladı. Çocukların çıkma izinleri de şey oldu. Böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Ee, çocukların çıkma izinleri falan çıktı. Çok mutluyuz. Şöyle etrafına kapladım. Şöyle iyice bastırın. Ben birazcık e, küçük bir boşluk bıraktım belki yetmez diye. Şöyle. Şimdi orasını da keseceğim. Evet. Ee, arkadaşlar kesmeyen makas. <laughs> Evet. Ucunu kesiyoruz.
Sinir oldum. Ah. Arkadaşlar makasımız kesmiyor. Evet arkadaşlar, gittik yeni makas aldık. <laughs> Kesmeye makas almışız arkadaşlar. Tabii size e, video yetiştirmek için araya acele yapıyoruz hemen her şeyi. Ama tabii birazcık şey yapmamız lazım. Uçları kötü göründü biraz arkadaşlar. O yüzden piritle yine sabitleştireceğim. E, sıvı yapışkan e, yapabilirsiniz ama kötü oluyor arkadaşlar. Yani her taraf sıvı yapıştırıcı zaten pek kullanmıyorum, tercih de etmiyorum. Tavsiye de etmiyorum. Evet. Uçlarını birleştiriyoruz. Böyle şey kalması sorun değil arkadaşlar. Evet. Şöyle bir görüntümüz oldu arkadaşlar. Şu çıkan yere. Şurada bir bol şey kalmış. Keseyim orasını da hemen. Şu fazlalıkları keseriz sonra. Şurasını da keseyim. Heh. Evet arkadaşlar. Ee, baş kısmını da yapıştıracağım. Ve sayılar falan oluyor orada. Değişik şeyler oluyor. Hemen uhumuzu alıyoruz. Baş kısmına sürüyoruz. Ve yapıştırıyoruz. Evet. Şu kenarlarını kesebilirsiniz sonra arkadaşlar. Evet. Şöyle değişik bir görüntüsü oldu arkadaşlar. Ama biz bunu süsleyeceğiz. Evet. Şimdi e, arkası neresiydi? Heh, arkası burası arkadaşlar. Arkasına pipetlerimiz. Büyük pipeti yapıştıracağız ilk önce. Boyutuna bir bakalım. Büyük pipeti alıyoruz. Şurada birazcık büyüklük kalsın istiyorum arkadaşlar. Ama ilk önce bir Barbie'mizi alalım. Eline göre yapalım. Barbie'miz de uzunmuş. <laughs> Evet, şöyle dursa. Şöyle. Buradan da pipeti keseceğiz arkadaşlar. Tamam o zaman. <laughs> Kafası çarptı. Özür dilerim. <laughs> Evet. Durdu. Şimdi kesiyoruz. Ay. Pipetler bana saldırıyor arkadaşlar. Evet. Birazcık şuradan kesiyorum. Hadi. Evet, kestik. Şimdi bunu kullanarak bir, ke bir tane daha keseceğim arkadaşlar. Şöyle.
Evet, başardık arkadaşlar. Bunları sıkmayı çok seviyorum. Ah, çok güzel. Arkadaşlar rahatlatıcı video çekmeyi düşünüyorum böyle. Hani Japon kadınlar böyle yemek yiyor, şey yapıyor ya. Ama ben onlardan değil tabii. Daha değişik. Evet, şimdi silikonumla yapıştıracağım çünkü pirit tutmuyor arkadaşlar. Biraz kayıyoruz. Evet. Ee, normal e, ince silikonum var arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, yapıştıracağız şimdi. Aldık. Tabii şöyle ipleri kalıyor arkadaşlar. Çok sinirim bozuluyor onlara. Onları da toparlıyoruz. Evet, yapıştı. Birazcık büyük koymuşum. Evet. Şöyle bir görüntüsü olacak. Öbürünü de yapıştırıyorum şimdi. Siz daha büyük bir kutu da kullanabilirsiniz. Büyük vardı. Şimdi bir tane de küçük yapayım dedim. Mesela o büyüğü e, iş seyahatlerine falan giderken bunu da mesela anneannesine gidiyor. Atıyorum. <laughs> Ya da arkadaşına gidiyor. Pijama partisi. Onun için evet. Şöyle e, paralel duracak arkadaşlar. Aralarında boşluk olması önemli. Şöyle bir görüntüsü oluyor arkadaşlar. Her tarafta tüy kaldı. Evet. Büyüklerle işimiz bitti. Şimdi küçük olanı alıyoruz arkadaşlar. İçine, evet. Şöyle girip çıkacak için arkadaşlar. Ve Barbie seni yine alıyorum kürsüye. Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi bunu ölçmemiz lazım. Şimdi bunu alsa, şöyle eliyle götürse ne kadar? Evet. Tam şu tırtıkların altından keseceğim arkadaşlar. Şöyle sonuna gelse birazcık çıkartsak. Evet. Tırtıkların birazcık daha altından keseceğim arkadaşlar. He, bir de içine sokacağız. Tam tırtıklardan kestim. Evet, kameramıza fırladı, özür dilerim. Öbürkünü de aynı şekilde tam tırtıkların altından kesiyorum. Evet arkadaşlar. Ee, <laughs> bir yanlışlık olmuş arkadaşlar.
Ölçüyü yanlış yapmışım. Hemen geleceğim.
Bir.
Evet arkadaşlar, e, biz öyle kesmişiz. Ben bunu e, o tırtıklı yerlerini kıvırıp içine sokmuştum. Ama e, siz böyle kestiyseniz böyle de oluyor. Burasını içine şöyle bastırıp katlıyorsunuz arkadaşlar. İnceliyor. Sonra bunu pipetin içine sokuyorsunuz. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle kalınlaşıyor. Sonra katlıyorsunuz. Birazcık daha. Ay. Heh. Evet, şöyle katlıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir görüntü oluyor. Şimdi bunları içine sokacağım. Nasıl çevireyim? Sokamadım. Evet. Heh. Şu şekilde bir görüntü oldu arkadaşlar. Şimdi e, şunu birazcık daha indireceğim. Şöyle. Hı. Şimdi kesiyoruz. Evet. Evet, fırladı. <laughs> Pipetler böyle fırlıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi şunları birazcık yukarı çıkarıyoruz. Buradan aşağı inmemesi için şöyle inince çünkü kötü bir görüntü oluyor arkadaşlar. Silikonlayacağım orasına. Evet. Şöyle birazcık basılı tutmamız lazım.
Bir.
Evet arkadaşlar, şurasını da yapıştırdık. Kurudular. Yani şimdi bunlar aşağı inmeyecek böyle. Ee, şöyle çıkıyorlar. Şurasını birazcık yamuk durdu arkadaşlar. Birazcık keseceğim. Evet, fırladı. <laughs> Sokuyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet, ünlü sözümüz. Aksilikler peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. Heh, evet. Şimdi böyle daha düzgün oldu arkadaşlar. Ee, kullanacağı zaman buraya kadar çekebilir. Merak etmeyin arkadaşlar, bunlar duruyor zaten. Elinle tutturmayacağınız için böyle gidiyor. Evet arkadaşlar, burası bitti. Şimdi düğmelerimizi alıyoruz. Tutamadım. Ee, büyük düğme, düğmeler de kullanabilirsiniz. Ben birazcık küçük kullanacağım. Evet. Silikonumuzu alıyoruz. Şu pipetlerin olduğu tarafın bir top yapıyoruz oraya. Sonra düğmenin, ay elim yandı. Düğmenin bir tarafını yapıştırıyoruz. Birazcık düğme dışarıda da kalması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, orası kurudu. Şimdi burayı bir top yapıp bunu da yapıştırıyoruz. Ay, aynı yönde olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Yoksa kötü durur. Evet. Evet. Silikondan benim gibi eliniz yanabilir arkadaşlar. O yüzden bir yetişkinin yanınızda bulunması gerekiyor. Şöyle göründü arkadaşlar. Ay çok tatlı oldu. Bütün renkleri kullanmış olduk arkadaşlar. Şöyle. Evet. Valizimiz hazır. Bir tek süslemesi kaldı arkadaşlar. Keçeli kalemlerim burada. Ben keçeli kalemlerle yapacağım. Ee, sulu boya, boyayla da yapabiliriz ama kuruması biraz zor olur. Ben bunu keçeli kalemlerle yapmıştım arkadaşlar. Gerçekten de çok tatlı oldu. Şimdi bunu beneklerle süslemeyi düşünüyorum. Böyle kalpler, şeyler, yuvarlaklar birbirinin içine geçecek şekilde. Şimdi ben süsleyip geliyorum. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süslemenin sonuna gelmeye başladık. Ben şöyle halkalar yaptım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bir sürü rengi kullandım. Şuraya da bir tane halka yapacağım. Şunun etrafına da yapayım. Şuraya da yapayım. Evet, şimdi kırmızıyı aldım. Ben böyle rengarenk yaptım. Siz iki renk, üç renk falan kullanabilirsiniz. Şöyle etrafına yapayım. Böyle çok değişik bir desen oldu arkadaşlar. İsterseniz üstüne boncuklar da yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Mesela böyle büyük boncuklarınız falan varsa onlar da çok tatlı olabilir. Evet. Son rötuşlar arkadaşlar. Evet, pembeyi de kullanıyoruz. Şuraya da kocaman bir tane halka yapacağım arkadaşlar. Hem hangi rengi kullansam? Kırmızı. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz renk ne? Yorumlara. Arkadaşlar biliyorsunuz ailemiz bayağı genişledi. altı yüz elli kişilik pardon altı yüz elli kişilik bir aile olduk arkadaşlar YouTube'da. Hedefimiz ne arkadaşlar? bin. İnşallah dört yüz abone kaldı sadece. Arkadaşlar eğer hala bana abone değilseniz lütfen izlediğiniz bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi yeşil ve son olarak da hangi renk kullanalım? Turuncu arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar. Benim süslemem bitti. Şöyle gideceği zaman böyle çıkartıp götürebilir. Seni şöyle alalım. Arkadaşlar dikte duruyor bakın. Hemen Barbie'mizi alıyoruz. Evet, beklenen o an arkadaşlar. İkisini tutamadım. Şöyle çıkarıyoruz yukarı. Ayaklarını bir düzgün tutar mısın Barbie'cim? Sağ ol. Evet. Eliyle tutup götüre götürebilir istediği yere. Bakın arkadaşlar, eline tutturamadım da siz bir lastik tokadır falan filan tutturursunuz. Şimdi ben şöyle gösteriyorum. Eline de veriyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün çok tontik bir bavul yaptık. İsterseniz siz de böyle yapabilirsiniz. Açılıp kapanabilen şöyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.